Askere gitmeden evvela yaptım açık. Ondan sonra asker olduk. Askerden geldik, taksici olduk. Taksiciliği yürütemedik. Bıraktık, balıkçılığa döndük. İğde çiçekleri açtığı vakit, çiçeği olduğu vakit biz hemen balığa çıkardık, kargalığa çıkardık. Mart'ın işte 15'inde, 20'sinde dediğin gibi ha. Oradan ben de bilirim yani. Öyle derlerdi dedeler. Havanın durumuna göre Kasım'ın 25'ine kadar ben çalıştığımı biliyorum. Kasım'ın 25'ine kadar yani. Şubat'ta kesiliyor. Yeşil kargı. Onu biz deliyoruz böyle kesiyoruz. Ağa bağlıyoruz işte aynı orada gördüğün gibi. Kuruyunca geliyoruz buraya getiriyoruz. Balığa devam ediyoruz. Bak şimdi sen buraya gece geleceksin. Şu karşını dersin acaba burası neresi? Şehir mi? Her taraf ışık. Balıkçı yani. Eskiden bir tane insan yoktu. Nerede göreceğim balıkçıyı? Bir martı gördük böyle işte kuşu gördük. İnsan arama.
Kıyılar sığır.